Merhaba arkadaşlar. Kanalımızı yeni açtık. Desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Ders kitabımızın doksanıncı sayfasındaki alıştırmaları yapıyoruz. bir. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Evet, A şıkkından başlayalım. dört çarpı parantez içinde sekiz çarpı on. Evet, biz e, işlem önceliği olarak önce parantezin içindeki işlemleri yapıyoruz. Yani sekiz çarpı on seksen olduğu için, sekiz kere on seksen olduğu için önce burayı çarpıyoruz. Sonra da dört çarpı seksenden dört çarpı seksen üç yüz yirmi buluyoruz. Evet, kısa yolda şu şekilde dört kere sekiz otuz iki, onu buraya yazdım. Yanına da bir sıfır ekledim. üç yüz yirmi. Evet, diğer e, yani sayıların bakın yerlerini değiştirmişler. Burada dört ile onu çarpacağım ilk olarak. dört kere on kırk. Ondan sonra sekiz ile kırkı çarpacağım. sekiz çarpı kırkın sonucu ne çıkacak bakalım. Yine kısa yolu yapıyorum. sekiz kere dört ya da dört kere sekiz otuz iki yazıyorum. Sonra da evet şöyle göstereyim bunu. Şuradaki sıfırımı buraya yazacağım. Hadi bakalım onu da yazalım. üç yüz yirmi cevabı. Bakın ne gördük A şıkkındaki bu soruda? E, çarpma işleminde sayıların yerlerini değiştirdiğimde sonuçlar aynı çıktı. O zaman şöyle diyebiliriz. Çarpma işleminin değişme özelliği vardır. Yani çarpma işlemindeki sayıları değiştirdiğinizde sonuç değişmez. Evet, B şıkkını yapalım. B şıkkınca önce parantez içini yapıyorum. Yani önce burayı çarpacağım. Bunun sonucuyla da yediyi çarpacağız. Hadi bakalım. on bir ile üçün çarpımı, alt alta çarpayım bu sefer. bir kere üç, üç, bir kere üç, üç, otuz üç. otuz üç ile de yediyi çarpacağım. Onu da şöyle bir yazalım. otuz üç çarpı yedi. Şurada da onu çarpalım. otuz üç ile yediyi çarpalım. üç kere yedi, yirmi bir. Elde var iki. üç kere yedi, yirmi bir. iki de elde yirmi üç. iki yüz otuz bir. Şimdi de sayıların yerlerini değiştirilmiş halini bir çarpalım. Yani önce yedi ile on biri çarp diyor. Ondan sonra çıkan sonuçla üçü çarp diyor bana. Evet, onu da şöyle boyayarak göstereyim. yedi ile on biri çarp önce. O, onu şuraya yazalım. Tamam. Ondan sonra da çıkan cevabı üç ile çarpalım.
Onu da şurada yapalım. Mavi kalemi alalım bu sefer. on bir ile yediyi çarpıyorum. bir kere yedi yedi, bir kere yedi yedi yetmiş yedi. Şuraya yazıyorum. yetmiş yedi çarpı üçü merak ediyorum şimdi de. Onu da şurada hemen çarpalım. yetmiş yedi çarpı üç. Evet. üç kere yedi yirmi bir. Elde var iki. üç kere yedi yirmi bir. iki de elde yirmi üç. Yani iki yüz otuz bir cevabını bulduk. Bakın iki cevap da aynı çıktı. Ne diyoruz? Çarpma işleminin değişme özelliği vardır. C şıkkında üç çarpı yüzü önce yapıyorum. üç yüz, iki çarpı üç yüz, o da altı yüz. iki kere üç, altı. altı ile yüzü çarpıyorum. Yani yüz çarpı altı yapıyorum. O da altı yüz. Çarpma işleminin değişme özelliği burada da gözüktü. Ç şıkkı B beş ile dokuzu çarpıyorum. kırk beş. beş kere dokuz kırk beş. kırk beş ile on sekizi çarpacağım. Hmm, hadi çarpalım. kırk beş çarpı on sekiz. Evet. beş kere sekiz kırk. Elde var dört. dört kere sekiz otuz iki. dört de elde vardı. otuz altı yazdım. bir kere beş beş. bir kere dört dört. Evet, topluyorum. sıfır, altı, beş daha on bir elde var bir. üç, dört daha yedi, bir de elde sekiz. sekiz yüz on buldum. Hemen yazalım. sekiz yüz on. Şimdi de bana diyor ki önce diyor bak parantez içini yap. on sekiz ile beşi çarp. Sonra çıkan cevabı dokuz ile çarp. Evet, onu yapalım. Hadi onu da kırmızı kalemle yapalım. on sekiz ile beşi çarpıyorum. beş kere sekiz kırk, elde var dört. bir kere beş beş, dört daha dokuz. doksan buluyorum. Yazıyorum. Parantezin olduğu yer doksan. Çarpı dokuz. Evet, bunu da kısa yoldan yapalım. Bakın ee, şu maviyle boyadığım sayıları çarpıyorum. dokuz kere dokuz. Buraya yazıyorum. dokuz kere dokuz kaçtı? seksen bir. Evet. Buraya yazıyorum seksen biri. Şimdi de şu sıfırı yazıyorum sonuna. sekiz yüz on. Yani doksan ile dokuzu çarptığımda sekiz yüz on buldum. Yine gördük ki iki işlemin de sonuçları aynı çıktı. O zaman ne diyoruz? Çarpma işleminin değişme özelliği vardır. Evet. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki çarpma işlemlerinde boş bırakılan yerlere hangi sayıların geleceğini bulunuz. Bakıyoruz. O önce ne yapmışlar? on iki ile dokuzu çarpmışlar. Sonra bir boşluk bırakmışlar. Üçüncü bir sayıyla çarpacaklar. Eşitliğin sağ tarafına bakıyorum. Ha, burada da dokuz sekizi çarp diyor önce, sonra on iki ile çarp. Yani bu eşitliklerde arkadaşlar şöyle boyayalım. Eşitliğin bu sağ tarafındaki çarpımla evet sol tarafındaki bu çarpımın aynı sonucu vermesi lazım. Yani pembe alanla yeşil alan birbirine eşit olması lazım. Çünkü burada ne gösteriyor bana? Bir eşitlik gösteriyor. Bakın burada bir eşitlik var.
Evet. O yüzden e, bu sağ tarafla eşitliğin bu tarafı sağ tarafı sağ taraf, eşitliğin bu tarafı da sol taraf. Sol taraf. Sağ tarafla sol taraf eşit olmalı diyor. Aynı olmalı diyor. O zaman çok kolay. Renklendirerek bile bunu yapabilirim. Bakın on iki var bu tarafta. Bu tarafta da on iki var. Evet. Bu tarafta dokuz var sol tarafta. Sağ tarafta da dokuz var. Bu sefer sağ tarafta sekiz var. Ama sol tarafta sekiz yok. Onu benim yazmamı istiyor. Buraya sekiz yazıyorum. Tamam. Şimdi yine renklendirerek devam edelim. on beş var. Burada on beş var. Evet. E, sağ eşitliğin sağ tarafında iki var. Burada da iki var. Eşitliğin sağ tarafında dört var ama sol tarafa dört yazmamışlar. Benim için boşluk bırakmışlar. İşte oraya dört yazıyoruz. C şıkkına geldik. Yine boyayarak yapalım. Daha kolay gözüküyor. on yedi var. Aa, sağ tarafa baktım on yedi yok. O zaman direkt ben cevabı bulmuş oldum. Evet, o zaman buraya on yedi yazmalıyım. Ama kontrollerimi mutlaka yapayım. Sarı boyayla baktım ki yedi var. Burada da yedi var. Evet, altı var. Burada da altı var. Ç şıkkına geldim. yirmi beş var. Eşitliğin sağ tarafında da yirmi beş var. Bakın. O zaman maviyle beş var. Burada da beş var eşitliğin sağında. on iki var sol tarafta. Bakın eşitliğin sol tarafında on iki var. Ama eşitliğin sağ tarafında on iki yok. O zaman buraya on iki yazacağım. Bakın eşitliğim burada. Orayı da şöyle hmm, kırmızı kalemle göstereyim. Eşitlik bakın. Evet. Eşitliğin sağ tarafı burası sağ taraf. Burası da sol taraf. Sağdakilerle soldakiler aynı olmalı. Evet, geçelim üçüncü sorumuza. altı, on bir, dokuz sayılarının çarpımını sayıları üç değişik sırada yazarak bulunuz demiş. O zaman şöyle yapabiliriz. Bakın altı, on bir ve dokuzu bana verdiği sırada çarpabilirim. Mesela altı çarpı on bir çarpı dokuz. Evet, bu sırada nasıl e, farklı e, sıralama yapabilirim? altı ile on biri çarparım şöyle. Sonra çıkan cevapla dokuzu çarparım, değil mi? Şunu şöyle boyayalım. Evet, bu işlemi yapacağım.
Bu işlemi bakın birinci çeşit şöyle yaptım. O zaman bir de şöyle yapalım. O da şöyle olsun. altı çarpı on bir çarpı dokuz. Yani önce on bir ile dokuzu çarpayım. Çıkan sonucu altı ile çarpayım. Bu da olur. Evet. Bir kere bir, bir, bir çarpım daha yap diyor. Onu da şuraya yazalım. Üçüncü çarpımı. Çünkü üç değişik sırada yazın diyor. O zaman şöyle yapabilirim. Bakın. on bir ile dokuzun yerini değiştireyim. Yani ben altı ile on biri çarptım. Bu sefer ilk altı ile dokuzu çarpayım. Onu da şöyle kırmızı kalemle yazayım. altı ile dokuzu önce çarpayım. Çıkan sonuçla on biri çarpayım. Evet. Bu sayıları çarptığımızda gerçekten üç sonucun da aynı çıktığını buluruz. O zaman bulalım. Hadi bakalım. Bir görelim. altı ile on biri çarpıyorum ki burası altmış altı. Sonra dokuzu çarpıyorum. Şurada çarpayım. altmış altı ile dokuzu çarpıyorum. altı kere dokuz elli dört. Elde var beş. altı kere dokuz elli dört. beş de elde elli dokuz. beş yüz doksan dört çıktı. Evet, sağ tarafta da şu işlemi yapayım. Ee, burası nedir? on bir ile dokuzun çarpımı doksan dokuzdur. doksan dokuz ile altıyı çarp diyor bana. doksan dokuz ile altıyı çarpayım. altı kere dokuz elli dört. Elde var beş. altı kere dokuz elli dört. beş de elde elli dokuz. Bakın yine beş yüz doksan dört buldum. O zaman bir de üçüncü sıralamadaki bu çarpımı yapalım. altı kere dokuz neydi? elli dört. elli dört ile on biri çarp diyor bana. Hadi bakalım elli dört ile de on biri çarpınca bakalım cevabımız yine beş yüz doksan dört mi çıkacak? bir kere dört dört, bir kere beş beş, bir kere dört dört, bir kere beş beş. Topluyoruz dört, dokuz ve beş. Gerçekten üç cevabımız da değil mi? Hepsi beş yüz doksan dört çıktı. O zaman buradan da şunu söyleyebiliriz. Çarpma işleminin değişme özelliği vardır. Ben çarpma işlemimdeki sayıların sırasını değiştirdiğimde, yerlerini değiştirdiğimde sonucum, e, aynı çıkar.